Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çeyiz alışverişimle sizlerle birlikteyim. Bu sefer daha farklı bir şey yaptım. Ya daha farklı bir şey yapmadım da en son aldıklarımı göstermek istiyorum. Gerçekten çok çok ucuza şeyler aldım. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Zaten videolarımda da paylaşıyorum. Diyorum hani bunu alın. Bakın ben buna bakıyorum, işte bunu alacağım. Şöyle indirimli. Siz de bakın, siz de alın diye. Sizlere de belirtiyorum zaten. Şimdi o zaman geçelim benim aldıklarıma. İyi seyirler. İlk olarak arkadaşlar size bir önceki videomda bahsetmiştim. Masa örtüsü seti. Trendyol'da 120 lira diye söylemiştim. Ben onu aldım, geldi. Hala bu arada aynı fiyat. Bence fiyat çok da değişmiyor. Hatta başka, yani benim aldığım satıcı hariç başka satıcılarda da işte 110 lira, 105 liraya da var. Ama hani bunda daha çok yorum vardı. O yüzden ben bunu tercih ettim. Bayağı da rengi var. Benim aldığım bej rengi olması lazım. Şöyle önce size kutusunu göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Hepsi var gördüğünüz gibi. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim. Şeyde BİRHOME'muş arkadaşlar. Çetin Tekstil diyor. BİRHOME. Şöyle açıyorum. Açtığımız zaman şöyle bir şu şekilde rengi böyle. Bej rengi çok güzel ya. O kadar şık ki benim çok hoşuma gitti. Yani bu fiyata gerçekten hani çeyiz için almalık. Zaten bence hani bir ya da ikiden fazlaya da gerek yok yani. Sonuçta ne kadar çok misafir gelecek ya da gelse bile hani bunlar hep kullanılacak şeyler değil. Şöyle bir tanesini göstereyim peçetesini. Şöyle arkadaşlar. Biraz da parlak geçiyor böyle. Tam videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Rengi de çok güzel. Böyle açık renk masada, koyuda da olur. Yani her türlü uyar diye düşünüyorum. Hani ben de bilmediğim için nasıl bir masa konsol tercih edeceğimi. O yüzden böyle hani her şey uyabilecek bir şey almak istedim. Ondan sonra şöyle peçete halkaları var boncuklu. Onu da göstereyim. Bakın şöyle. Bunlar da çok güzel. 12 kişilik bu arada. 12 kişilik olması da çok çok iyi bence. Ondan sonra şöyle işte boncuklar var serpiştirmek için.
Başka. Bu da runner arkadaşlar. Çok güzel ya. Hani şu püskül bile tek başına gerçekten pahalı ya. Çok tuhaf ama runner'ı da şöyle üçgen geliyor ucu. Böyle de runner'ı var. Çok güzel. Ben çok beğendim. Belki daha sonra bunun çok güzel renkleri vardı. Grisi çok hoşuma gitmişti. Grisini de alırım. Böyle bir set. Yani bence fiyatı çok uygun, 120 liraya. Ben tekrardan altı linkini eklerim. Sizler de bakarsınız. Belki hoşunuza gider, alırsınız ki bence eğer yoksa kaçırmayın derim yani. Bunlar da böyle diğer videomda da gösterdiklerimle 1, 2, 3 tane olmuş oldu. Çok güzel oldu. Bu tabii çok kullanılacak bir şey değil ama bir önceki gösterdiklerim daha günlüktü. Onlarla bunlar bana yeter diye düşünüyorum. Daha fazla da bakmam. Dediğim gibi hani belki grisine bakarım. O da güzel çünkü çok güzeldi ya. Hatta onu ekleyeyim ben ekrana. Siz de görün. Bir sonraki ürünlerimde arkadaşlar bunları 101'den almıştım. Şöyle tanesi 5'er liraydı yani <laughs> yalan olmasın, gerçekten çok ucuza aldım. Böyle küçük oval fırın kabı. Çok güzel yani hani tek kişilik için hani buna biraz parlıyor. Buna yemeğinizi yapın, buna yapın. Yani iki kişilik çok da güzel olur diye düşündüm. O yüzden böyle iki tane aldım. Bir tane de şöyle aldım. Bu da 6 ya da 7 liraydı. Hatırlamıyorum gerçekten yani. Çok komik paralardı. O yüzden ben böyle bunları aldım. Keşke bundan bir tane daha alsaymışım ama bu şekilde bunları da BİM'den aldım. Belki siz de görmüşsünüzdür, almışsınızdır. Bunlar da bu şekildeydi. Devam ediyorum. Yine benim Trendyol'dan almış olduğum Amerikan servislerim var. Bunları da gerçekten çok ucuza aldım ya. Çok güzel. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle mat deri görünümlü arkadaşlar. Çok güzel. Bir sürü rengi vardı. Ben lacivert aldım. Hani açık renk masa alırım diye düşündüm. Hani lacivert güzel olur. Bir de yemek takımlarımla da gayet uyumlu oluyor. O yüzden bunu tercih ettim. Bir de şöyle bardak altlıkları var. Bu şekilde yakından da göstereyim. Çok güzel. Böyle bu geldikten sonra bir masaya böyle koydum. Böyle o kadar şık güzel duruyor ki. Şöyle arkası da keçe. Biraz şu anda böyle şey olduğuna bakmayın. Böyle düz koyduğun zaman 10-15 dakika sonra dümdüz oluyor. Bunun da fiyatı 55 liraydı ama bana kupon geldi.
30 liraya aldım. Hatta dün baktım siyahı ne kadardı? 28 liraydı galiba. Eğer ihtiyacınız varsa ya da böyle çeşit olsun diyorsanız bence çok uygun fiyatı. Bu arada 6 kişilik bunlar. 12 de yapabilirsiniz ama ben gerek duymadım. O yüzden 6 kişilik böyle aldım. 30 liraya almış oldum. Çok da güzel oldu yani. Bu da bir çeşit oldu. Yine aynı şekilde bakın kıvırıyorum. Bir sonraki ürünümde arkadaşlar ben artık Karaca'dan aldığım pasta standını göstermek istiyorum. Evet, o kadar beğenerek aldım ki gerçekte görmemiştim mağazada ama internetten bile çok güzel olduğu çok belliydi. Beni Instagram'dan takip edenler bunu tabii ki de biliyor. Çünkü kutu açılış videosu yapmıştım, Reels paylaşmıştım. Sizler de daha önceden haberdar olmak istiyorsanız beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşımlar yapıyorum. Bunu da belirteyim. Şimdi göstereceğim. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Mesela Karaca'dan bir şey aldığımızda gerçekten o kadar güzel paketleyerek gönderiyorlar ki. Hani o ürüne bir şey olma ihtimali yok. Evet. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Karaca Sarah iki katlı kurabiyelik diye geçiyor. Bu arada şu anda, gerçi ben bu videoyu birkaç gün sonra koyacağım ama Trendyol'da, aman Trendyol demişim. Karaca'da indirim var. Genelde zaten Trendyol, ben hala Trendyol kafayı takmış durumdayım ya. Karaca'da hep yani bu ara indirimler var. Bir de hafta sonunda kargo bedava oluyor. Ve yeni üye olursanız eğer 40 lirada indirim oluyor. Onu da belirtmek istiyorum. Evet. Standımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle boyutu yazıyordu ama ben tekrar bakayım yanlış olmasın. Burada bulamadım ya. Şu an burada bulamadım ama açıklamalara eklerim. Ya çok da küçük değil, çok da büyük değil. Ama tabakları 20 santim, onu biliyorum. Hani böyle bir sunum yapacağınız zaman misafiriniz geldiğinde falan çok çok güzel olur. Ya da ne bileyim işte bir arkadaşınız gelmiştir, bir kahve yapacaksınızdır. İşte bunlara böyle kurabiyelerinizi falan dizdiğiniz zaman çok şık durur diye düşünüyorum. Ben öyle düşünerek aldım. Rengi çok hoşuma gitti. O kadar güzel ki rengi. Açabilirsem göstereceğim. Hadi.
Evet. Rengi şöyle arkadaşlar. Böyle zümrüt yeşili gibi. Çok çok güzel ya. Çok beğendim. Bir de siyah rengi vardı ama ben bu rengini aldım. Direkt buraya böyle takıyoruz. Böyle. Altını da takayım. Tek korktuğum şey, çok beğendim ama hani şu kısımlar acaba zamanla soyulur mu, çıkar mı? O beni biraz endişelendirdi. Ama hani hiç suya değdirmemeye çalışacağım bir şey olmaması açısından. Bu şekilde böyle çok hoşuma gitti benim, çok güzel. Bunda da ben bunu 85 liraya aldım. İndirim vardı, 120 liraydı. İndirimde aldım. Gerçekten yalan söylemiyorum. Ben aldım. 5 dakika sonra baktım. Bu ürün stokta yok görünüyordu. Yani belki de sonuncuyu aldım. O kadar mutlu oldum ki anında bitti yani. Bir de benim Instagram'dan takip ettiğim bir sayfa var. O mesela çok indirimli bir şey olduğu zaman paylaşım yapıyor. Herkes oraya hücum ediyor. Hani hemen görmek için savaş veriyorum gerçekten. Bunu da böyle hemen gördüm, aldım. Şöyle de göstereyim. Bakın. Çok güzel, çok şık. Allah sağlıklı kullanmayı nasip eder inşallah. Bu da bu şekildeydi. Bir sonraki ürünüm arkadaşlar Lav'ın böyle ikili kasesi. Love Vira diye geçiyor. İkili. Şöyle hemen göstereyim. Bunu da Lav'dan 35 liraya kendi sitesinden aldım. Altta bir tane daha var. Onu da göstereyim. Şöyle iki tane aldım. Şöyle yakından da göstereyim. 35 liraydı fiyatı arkadaşlar. Videoyu açmadan önce tekrardan baktım. Yine 35 liraydı. Ama ben 25 liraya aldım. Lav'da yeni üyelere 10 lira indirim var. O yüzden benim için güzel oldu. Bir de böyle ürünler gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Yani her şeyi çok rahatlıkla bununla servis edebiliyorsunuz. Benim zaten bu tarz şeylerim çok var. Çok seviyorum. Çok da severek kullanacağım. Benimkisi 950'likmiş. 2, 4, 5 tane ayrı ayrı boyları var. Benimkisi en büyüğünün bir küçüğüymüş. Bu da bu şekilde Lav'a şu anda bakabilirsiniz. Şu anda da zaten 3 al 2 öde var indirimli. Son olarak bakıyorum. Aa, size bahsetmiştim ya. Hani şeyden, hani BİM'den o bardakları alın demiştim. Onları ben aldım. Çok güzel oldu. İlk olarak bunu göstereyim. Şöyle ikili latte bardağı aldım. Herkesin de bildiği, gördüğü. Ben yine de şöyle kenarından çıkarayım, göstereyim.
Şöyle ikili latte bardağı. Bunun ikisi 17 liraydı. Aslında biraz kararsız kaldım ama bardak çok sevdiğim için çeşit olsun dedim işte. Soğuk kahve de içeriz, sıcak kahve de içeriz. Çeşit olur, güzel olur diye düşündüm. Bunu aldım ve bir de dur diğerini de getireyim de. Çok heyecanlandım. Hani BİM'den size alın demiştim ya, hani şu bardaklar. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Ben bunlardan altılı takım yaptım. Hem kısasını aldım hem de şöyle uzununu aldım. Şöyle açıp birazdan detaylıca şu alt kısımlarını göstereceğim. Çok güzel çünkü. Aslında benim ihtiyacım yoktu ama neden aldım? Biliyorsunuz benim kadehlerim vardı. İki çeşit, birini devam ettirecektim. Hangini devam ettirsem diye karar verememiştim. Paşabahçe Diamond'ı devam ettirmeye karar verdim. Ama Diamond'ın işte su bardağını, meşrubat bardağını çok beğenmiyordum. Onları da eklerim ben videoya. Onları beğenmiyordum. Dedim ki yani bunlarla da çok uyumlu oldu. Özellikle hani şu böyle yukarı doğru çizgilerin gelişi aynısı gibi yani. O yüzden bu da çok hoşuma gittiği için dedim ki hani bunları Diamond kadehimle takım yapayım diye düşündüm. Böyle yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu benim için çok önemli. Lütfen yorumlarda yazın olmuş mu olmamış mı diye. Onu da ekleyeceğim ekrana. Bakarsınız o şekilde. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın çok güzel ya. Şu alt tarafı biraz böyle kabarık gibi, çok şık. Bir de o kadar ince ki çok hoşuma gitti yani. O kalınlardan değil. Kalınları gerçekten hiç beğenmiyorum. Yani sanki hani çok önceki zamanlardan kalmış gibi. Böyle ince, böyle ince hafif olduğu zaman benim çok hoşuma gidiyor. Bunları böyle aldım 6-6 bu şekilde takım yaptım. Daha da artık hani bardak, <laughs> çanak hiçbir şekilde almama gerek kalmadı. Bunların fiyatı da aynıydı zaten. Su bardağı da kaçtı? Üçlüsü 13 liraydı. Meşrubat bardağının da üçlüsü 13 liraydı. Hepsi toplamda 56 liraya mı gelmiş oldu? Yanlış söylemiş olmayayım. Öyle olması lazım. Hepsi o şekilde oldu. Çok da uygun oldu bence. Güzel oldu. Bayağı beni kurtardı şu anda. Böyle güle güle kullanırım inşallah. Bu arada arkadaşlar 52 lira yapıyormuş. Bunu yanlış söyledim. Olsun. Olur o kadar. Bunlar da bu şekildeydi. Bitti. Arkadaşlar son güncel aldığım ürünler bu şekildeydi. Şu anda yine Trendyol'da indirim başlamış. Sanırım bir bataklığa daha <laughs> düşecek gibi görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bunların hepsini çok beğenerek ve gerçekten indirimleri takip ederek uygun fiyatları almaya çalıştım ve aldığımı da düşünüyorum açıkçası.
Benim için güzel bir alışveriş oldu. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır veya faydalanırsınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bu arada kanalıma da lütfen abone olun. Videomu beğenin. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.